Arkadaşlar, konumuz dikkat ve odaklanma. Son zamanlarda dikkatimizin kolay dağıldığını ve zor toparlandığını fark etmişsinizdir. Buradaki en büyük etkenlerden birisi kullandığımız telefonlar ve bu telefonlarda izlediğimiz kısa videolar, short videoları yani. Burada on beş yirmi saniye içinde giriş, gelişme ve sonucun aynı anda verildiği, bittiğinde ise zihnimizde hiçbir şeyin kalmadığı videolardan bahsediyoruz. Yapılan çalışmalara göre dikkatimiz dağıldığında tekrar onu toparlamak tam yirmi üç dakika sürmektedir. Günümüz dünyasında da bu kadar çok uyarıcı olduğunda, dikkatimiz bu kadar kolay dağıldığında uzun bir görevi yapmak neredeyse imkansız hale gelmiştir. Dünya ekran süresi ortalamasına baktığımızda dünya ortalaması altı saat otuz sekiz dakika iken Türkiye ortalaması yedi saat on üç dakikadır. Bu da ortalamanın oldukça üstündedir. Bu yedi saat on üç dakikayı da daha çok kısa videolar oluşturmaktadır. Yapılan bir çalışmada iki deney grubundan bahsedebiliyoruz. Deney grubundan bir tanesine otuz dakika boyunca kısa videolar izletilmiş. Diğer gruba hiçbir şey izletilmemiş. Deneyin sonunda yapılan dikkat testinde otuz dakika boyunca kısa video izlenen grubun dikkat puanlarının oldukça düşük çıktığı görülmüş. Buna benzer yapılan başka bir çalışmada öğrenciler üzerinde yapılmış. Kısa videoları daha fazla izleyen öğrencilerin akademik başarısının daha düşük olduğu görülmüştür. Bu konuyla ilgili dikkat etmemiz gereken şey tabii ki teknolojiyi inkar etmemek, teknolojiyle birlikte yaşamayı öğrenmek, fakat kendi iç denetimimizi oluşturmak. Yani kısa video izleme ya da işte telefonla geçirdiğimiz vakti kendi denetimimizle düşürmek bizim için faydalı olacaktır ve daha uzun görevler, stabil görevler yapmak, kendimizi buna zorlamak bu dikkat süremizi biraz daha uzamasını sağlayacaktır.